Ne buldun? Oo, bir de ayağa kaldırıyoruz. Onları da biliyoruz ama göbeğimiz şişko. Gel burada, suyun burada. Gel. Bardağımız küçük ama suyun burada. Gel. Oh. Oh. Biraz daha dolduralım mı onu? Birazcık daha doldursun.
Ben nereye
Zorlanmaya başladı. Yok yok. Ben alırım. Dur bakayım. Dur. Dolduralım, gel bunu. Heh, aç bakalım. Heh. Hoppa. Tamam. Teşekkür ederim. Gel. Gel.
Al orada. Orada. Orada.
Gel gel.
Elinde cips var. Sen onu yemezsin.
Kızım gel. Gel.
Anne niye kaçıyorsun? Kokuyor.
Su. Heh, sen susadın yahu.
Ben bunun renklerini ben sevdim.
<laughs>
<laughs>
Anne,
Köpekçik.
köpekler şeyle
Bir olmasına fışkırmış ya.
Bilmem.
su fışkırtırsa ben ona
Gel. Bir tarafın av köpeği, bir tarafın fino gibi. Sen nasıl bir şeysin la? He, ne oldu? Ağlama, hemen ağlama. Heh.
beni bile getir.
Evet. Üstüne atlarsa seni düşürür.
Heh. Şşt. Koklasın. Şöyle.
Ne? Ne oldu?
Heh.
Ne oldu?
Korkma.
Hem atamız hiç korkmadı anne. Hayvanlardan hiç korkmuyor.
Bye bye.
Sen de korkma. Atamız korkmaz. Sen de korkma.
Ha, onun bir köpeği varmış.
Ama kedinin